I G N Türkiye'den herkese merhaba. Ben Sıla Lutkucu. Önemli duyurular ve gelişmelerle dolu bir Weekly Fix bölümüyle daha karşınızdayız. Bugünkü haberlerimiz arasında G T A altı P C sürümü, Overwatch Classic ve yeni Star Wars üçlemesi yer alıyor. Lafı fazla uzatmadan haberlerimize geçelim. İşte karşınızda Weekly Fix. G T A altının muhtemel P C sürümüne ilişkin detaylar uzun süredir merakla bekleniyor. Take-Two C E O'su Strauss Zelnick ise yaptığı yeni açıklamayla oyuncuların heyecanına heyecan kattı. Take-Two Yönetim Kurulu Başkanı ve C E O'su Strauss Zelnick, son çeyrek dönem için yapılan mali görüşmeler sırasında P C platformunun kendileri için önemli olduğunu ve bu platform için oyun geliştirmenin kendileri için karmaşık olmadığını belirtti. Bir nevi bu tercihlerinin teknik konulardan ziyade pazarlama hamlesi olduğunu ifade etmiş de diyebiliriz. Rockstar Games G T A dörtten beri aslında benzer bir strateji sergiliyor. iki bin on üçte konsollar için çıkan G T A beş ise bir yıl sonra P C platformuna gelmiş ve sonrasında yeni konsollara da gelerek satışların tavan yapmasını sağlamıştı. Firma aynı şekilde Red Dead Redemption serisinde de benzer bir strateji sergiledi. Hatta R D R bir tam on dört yıl sonra geçtiğimiz günlerde P C platformuna geldi. Strauss Zelnick'in detaylı açıklamasına internet sitemizden ulaşabilirsiniz. Marvel Studios Başkanı Kevin Feige katıldığı D yirmi üç etkinliğinde önemli açıklamalar yaptı. Başta Miles Morales olmak üzere çeşitli M C U projeleri hakkında belirsiz de olsa heyecan verici bilgiler edindik. Feige'in ifadesine göre üçüncü Spider-Verse filmi Spider-Man Beyond the Spider-Verse vizyona girdikten kısa süre sonra Miles nihayet M C U'ya adımını atacak. Feige'in sözleri, Miles şu anda prodüksiyonu devam eden üçüncü Spider-Verse filminde rol alacak şeklinde. Umuyorum ki o filmden kısa süre sonra da canlı çekim M C U filmlerine dahil olacak. Ne yazık ki Spider-Man Beyond the Spider-Verse için henüz bir vizyon tarihi yok. Bazı spekülasyonlar filmin iki bin yirmi yediden önce çıkmayacağını söylüyor. Eğer bunlar doğruysa Miles Morales'in beyaz perdeye gelmesi için önümüzde birkaç yıl daha var diyebiliriz. Overwatch iki World of Warcraft Classic'in yolundan gidiyor. iki bin on altı sürümündeki orijinal yirmi bir kahramana ek olarak on iki haritayı da içeren yepyeni bir Overwatch Classic moduyla dönüyor. Blizzard salı günü başlayacak ve üç hafta devam edecek nostalji modunun Overwatch tarihinin önemli anlarını içereceğini söylüyor. Oyun lansmandaki orijinal bir sıfır sürümüyle başlayacak ve hangi karakterleri seçebileceğiniz konusunda herhangi bir sınırlama olmayacak. Yani teorik olarak tanklar veya torbiyonlarla dolu bir takıma sahip olabilirsiniz. Ve evet, maçlar altıya altı olacak ancak Blizzard bunun formatı Overwatch ikiye geri getirme deneyi olmadığından son derece emin. Overwatch Classic'in oynanışında karakterler orijinal yeteneklerini yeniden kazanabilecek ve Ultimate'ların çok daha hızlı şarj olması mümkün hale gelecek. Yani orijinal oyunun mekanikleriyle büyük ölçüde eşleşecek. Ancak Dorado, Numbani, Route altmış altı ve Watchpoint Gibraltar gibi haritalar maç zamanlaması ve asansör platformlarının çalışma şekli de dahil olmak üzere Overwatch ikideki değişikliklerini koruyacak.
Overwatch Classic resmi olarak on iki Kasım'da başlayacak ve iki Aralık'a kadar devam edecek. Standart Overwatch iki istemcisi içinde bir mod olarak oynanabilecek ve loot box'lar, orijinal kullanıcı arayüzü ve competitive mod gibi eski özellikleri içermeyecek. Mevcut modlar arasında ise Assault, Escort, Hybrid ve Control yer alıyor. İddialara göre Lucasfilm, Skywalker Saga'nın devamı niteliğinde olabilecek ya da ayrı bir hikaye anlatabilecek yeni bir film üçlemesi üzerinde çalışıyor. Deadline'ın haberine göre X-Men filmlerinin yapımcılığını üstlenen ve Star Wars Rebels'ın yaratıcısı olarak tanınan Simon Kinberg, üçlemenin senaryosunu yazacak ve Lucasfilm'den Kathleen Kennedy ile birlikte yapımcılığını üstlenecek. Ancak makalede çelişkili bir bilgi de yer alıyor. Deadline'ın bazı kaynakları yeni üçlemenin bölüm on on iki olacağını ve Skywalker Saga'yı devam ettireceğini söylerken diğer kaynakları bu bilgiye itiraz ediyor ve bunun yerine James Mangold, Sharmeen Obaid-Chinoy, Taika Waititi ve Donald Glover'ın daha önce duyurulan uzun metrajlı filmleriyle birlikte yeni bir hikaye anlatacağını söylüyor. Variety ise Deadline'dan kısa süre sonra yayınladığı haberde iki bin on dokuz yapımı Skywalker'ın yükselişiyle Skywalker Saga sonlandığı için yeni üçlemeyle beraber yeni bir seriye başlanacağını söyledi. The Hollywood Reporter'ın haberinde de yeni karakterlerle yepyeni bir hikaye olacağı belirtiliyor. Bu haberin yayınlanmasının ardından I G N Türkiye olarak prodüksiyona yakın kendi kaynağımızdan bir görüş aldık. Bu bağlamda yeni üçlemenin Skywalker Saga'nın devamı olmadığını doğrulayabiliriz. Bunun yerine daha önce duyurulan diğer filmlerle birlikte yeni bir destanın başlangıcına tanıklık edeceğiz. Star Wars evreni Skywalker'ın Yükselişi filminden bu yana The Mandalorian, Andor, The Acolyte gibi dizilerle büyük ölçüde T V formatına odaklanmış olsa da yaklaşan film projeleri agresif bir şekilde genişliyor. Lucasfilm cephesinin bu çelişkili haberlere ışık tutup tutmayacağını göreceğiz. Ancak ne olursa olsun yeni üçleme yine de şaşırtıcı bir haber diyebiliriz. Half-Life yeniden yapımı Black Mesa'nın geliştiricileri yeni oyununu tanıttı. Rogue Point adını alan oyun, Crowbar Collective'in açıklamasına göre taktiksel oynanışa sahip co-op roguelite bir F P S deneyimi olacak. Rogue Point'te oyuncular arkadaşlarıyla bir araya gelecek ve elit bir taktik ekibi kuracak. Geliştiricilerin söylediğine göre dinamik bir roguelite yapısına sahip olması beklenen oyunda zorlu görevler planlanacak ve yürütülecek. Rogue Point çoklu görünümlere sahip yirmiden fazla silaha sahip olacak. Ayrıca cephaneliğiniz için kırktan fazla taktiksel eşya ve eklenti de yine oyunda olacak. Rogue Point dört ayrı bölgede yirmi dört görev sunacak. Yayıncı Team seventeen, Rogue Point'in iki bin yirmi beşte erken erişim sürümüyle piyasaya sürüleceğini söylüyor. Erken erişim sürecinin en az bir yıldan uzun sürmesi bekleniyor. Kemerleri bağlayın, görevimiz tehlike, son hesaplaşma geliyor. Ünlü aktör Tom Cruise, popüler casus aksiyon film serisinin sekizinci macerasını yeni bir posterle tanıttı. Ayrıca yeni Marvel fragmanları da haftaya damgasını vurdu.
Ethan Hunt karakterinin boy gösterdiği ilk posterde filmin resmi adı dışında vizyon tarihini de görüyoruz. yirmi üç Mayıs iki bin yirmi beş. Cruise kişisel Instagram hesabından yaptığı paylaşımda yapılan her seçim bunlara yol açtı dedi. Görevimiz Tehlike son hesaplaşma için yapılan tek paylaşım poster özelinde değil. Filmin ilk fragmanı da paylaşıldı ve tahmin edebileceğiniz gibi Cruise'un en iyi yaptığı işi sergilediğini görüyoruz. Koşabildiği kadar hızlı koşuyor ve ölümcül hareketler sergiliyor. Ünlü aktör iki dakika uzunluğundaki fragmanda tüplü dalış yapıyor, araba kovalamacasına katılıyor ve elbette bıçaklı bir kavgaya karışıyor. Hatta bir noktada oyuncunun can havliyle bir uçağın kenarına tutunduğunu görüyoruz. Bununla beraber Angela Bassett'ın da C I A direktörü Erica Sloane rolüne geri döndüğü doğrulanıyor. Görevimiz Tehlike son hesaplaşma filmi Ethan Hunt ve ekibini gelişmiş bir yapay zeka ile karşı karşıya getiriyor. Hatta filmin hikayesi filmi izledikten sonra yapay zeka kullanımı konusunda daha endişeli olduğunu söyleyen Joe Biden'ı bile etkilemiş. Öte yandan Marvel sinematik evreninde hareketli günler yaşanıyor. Kaptan Amerika Cesur Yeni Dünya, Thunderbolts ve Marvel's What If gibi popüler yapımlar için paylaşılan yeni fragmanlar büyük ses getirdi. What If dizisi için yayınlanan üçüncü sezon fragmanı yılın son günlerine doğru girişeceğimiz yeni alternatif gerçeklik serüvenine ışık tutuyor. yüz kırk saniyelik fragman boyunca bir rüya senaryodan diğerine sıçrayıp duruyoruz. Fragman kısa sayılmasına rağmen içinde pek çok easter egg bulunuyor. Yani hayranların teoriler üretmesi için bolca malzeme bırakılmış. Final sezonunun ilk bölümü yirmi iki Aralık'ta Disney Plus platformunda yayınlandıktan sonra sonraki yedi bölüm yirmi dokuz Aralık'a kadar günlük olarak yayınlanacak. Kaptan Amerika Cesur Yeni Dünya için yayınlanan özel fragmanda ise Harrison Ford'un canlandırdığı Red Hulk karakterini tüm detaylarıyla görüyoruz. Fragman, Sam Wilson'ın Harrison Ford'un canlandırdığı Başkan Tedious Thunderbolt Ross'a yaptığı sürpriz saldırının ardından Isaiah Bradley ile konuşmasıyla başlıyor. Marvel ayrıca Kaptan Amerika ve Red Hulk'ın karşı karşıya geldiğini gösteren yeni bir poster paylaştı. Fragmanı ve posteri internet sitemizden incelemeyi unutmayın. Son olarak yeni Thunderbolts fragmanı da Yelena, Bucky, Red Guardian, John Walker, Ghost, Taskmaster ve Bob'un yer aldığı filme dair pek çok yeni bilgi veriyor. Ayrıca Avengers Tower'ın yeni sahibi de netleşti. iki Mayıs iki bin yirmi beşte vizyona girecek Thunderbolts'un M C U'ya epey hareket katacağını düşünüyoruz. Pek çok yeni gelişmenin, sızıntının ve haberin yer aldığı bir Weekly Fix bölümünün daha sonuna geldik. Tüm bu haberlerin detayları dışında yer alan duyurular, incelemeler ve fragmanlar için I G N Türkiye'yi ziyaret etmeyi, ayrıca bizi tüm kanallardan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki Fix'e kadar I G N'le kalın. Haftaya görüşmek üzere.